Bugün pazar mı? Pazar gününden herkese selam. Ay yine oturamıyorum bile. Sabah uyandım. Her zamanki gibi bir gün zannettim. Çünkü hiç ağrımsızım yoktu. Uyandım. Lavaboya gidiyordum ki <laughs> sular gelmeye başladı.
Doktor aç mı?
Bu
Uyuyor herhalde.
ilk kez böyle bir şey oluyor. Zaten kaç tane doğum yaptım ama Asya'da sancıyla başlamıştı. Suyum falan gelmemişti. Şu anda <laughs> durmaksızın bir hala geliyor. Yani anlatamam şu anda size. Ve su geldikten sonra bir gün sonra falan doğum başlıyormuş sanırım. Ve yani doktora gitmemiz lazımmış. Şimdi doktora ulaşmaya çalışıyoruz. Asya'yı da hafta sonu doğurmuştum. <laughs> Bu da böyle pazara geldi. Yani doktorum şu anda hastanede yok. Ağrısızı falan hiç hissetmiyorum. Birazcık belim ağrıyor. O da normal herhalde. Şimdi annemler kahvaltı hazırlıyorlar. Bir şeyler yiyip herhalde hastaneye gideceğiz. Evet. Yani su geldikten sonra evde durulur mu? Durulmaz herhalde. Çok heyecanlıyım. Karıştırdın mı?
Meyve suyu vereyim mi kızıma?
Yo. Evet, dolapta vardı bir tane.
Ben görmedim ama.
Ne yiyorlar görüyor o zaman.
Babam giderken almış. Görürüz demiyorlar ya, tipe bak falan diyorlar.
Anne cips. Anne bak cips. Anne cips yiyeyim mi?
Ye teyzeciğim ye.
Ye anneciğim, kıtır kıtır o.
Bu da senin.
Daha yiyebilirsem diye ağzıma sokmadım.
Oo. Ben yaparım.
Evet, kopardım.
Ver, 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 ver.
Benim iştahım yok ya.
Benim de.
Yemek yesim yok.
Karşında olacak arkadaşlar bir gün.
Hayret.
<laughs> Bugün mü sence?
Şimdi olacak mı anne ama?
Bilmiyorum ki. Seni seviyorum.
Ay, da, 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 da. Hayır anne. Aa. Hayır, hayır, hayır. Haber komiklikle.
Ama ben seni özleyeceğim anne. Kıvanç'la geleyim mi? Hastaneye gidiyoruz. Annem.
Evet. Çok heyecanlıyız.
Duygu. <laughs>
İnşallah Kıvanç kucağımıza alıp geleceğiz.
Annem panik. Sen ne hissediyorsun?
Hiçbir şey. Panik yok. No panik.
Sedat sakin. Ben de sakinim. Yani sancı falan hissetmediğim için. Bakalım ne diyecekler.
Sen doğuma girince ben kötü oluyorum. Girene kadar bir şey yok.
<laughs> Ağlıyorsun hatta.
Şimdi kalorifer peteği var mı? Yanına koysam da içi koksa.
Beni şimdi yatağa yatırdılar.
Kızın suyu geldi. Niye bilmiyorum.
Şuraya bağlayacaklarmış.
Sabah kalktım suyu geldi.
Kalp atışlarına falan bakmak için sanırım. Bir de damar yolu açacaklarmış.
Aha, akıyor böyle ışığı gibi.
Hiç sezaryen hakkında hiçbir bilgim yok.
Evde öyleydi.
Şu an olacak artık.
Burada şimdi gene su yerlere aktı.
Evet. Hala geliyor.
Ayakkabısının içi su dolu.
Çok fena bir şekilde su geliyor ve hiç sancım yok ve hiç açılmam yok.
Kızım normal su anladın mı?
Çok ilginç.
Böyle akıyor durusu.
Kalkıp <laughs> halay çekeceğim.
Hiç sorma ya.
Böyle doğuma gireceğime inanamıyorum.
Doktor da işte.
Damar yolu açıldı.
Çıkarttım ben oraya. Şimdi anneyi verdikten sonra 15-20 dakika sonra bebek geliyor.
Bebek ne zaman geliyor? Anneden sonra mı?
Anneden önce. Anneyi vereceğiz ya şimdi.
Hı hı. Amin hocam.
Hadi bakalım.
Allah yardımcın olsun.
Fotoğraflarla kaldı mı?
Hadi doktor bey.
Bu fotoğraflar yani bu eskiden miydi bu?
Bu şu an bu videoda hocam.
Başarılar diliyorum. Hadi sağlıcakla bekliyorum.
Ha, anladım, çok güzel.
Torunumu da bebeğimi de doktor bey. Ay.
Ne zaman gelecek bebeğimiz?
Evet.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Annesi. Gözünüz aydın.
Aha bebeğimiz geldi şimdi.
Annesi iyi hissediyorsanız hemen emzirmeye başlayalım bebeğimiz, olur mu?
Öyle yani normal sonra sezaryendan çıktı, iyi Esra.
<laughs> Ay, bir dakika. Gülemiyorum. Hissetmeye başladım.
Ameliyatı mı?
Ya biraz orada bir
Ağrı var.
acı his, yemek getirdiler.
Börek var ama sen yiyemeyeceksin, o zaman kaldı.
Anne o yemek senin için, ben yemek yiyemeyeceğim <laughs> tabii ki. Çorba. Ne çorbası anne o? Sebze çorbası.
Çorba değil. Çorbam burada. Bu ıspanak.
Tam çorba ne çorbası?
Çorba var da şey.
Çay yapmıştık. Sıvı şeyler içebilirmişim. Kahve, çay falan.
Çay, çorbanı sonra mı içeceksin? Tamam iç çayını o zaman. Ben böreğimi şeyle yiyebilirim çayla. İyi oldu.
Hani böyle çok fena koktu. O kadar açım ki, o kadar aç hissediyorum ki kendimi.
Evet ama ne yapacaksın?
Şurada çıkmış. Ya sabah oldu. Şuraya bakmam lazım. Kameramın şarjı bitti çünkü. Şimdi şuradan antibiyotik yapıldı. Bir de kalçadan ağrı kesici yaptılar. Birazdan Kıvanç'ı uyandırıp emzirmem lazım. Aslında şimdi birazcık böyle kısa da olsa doğum hikayemi çekeceğim aslında ama böyle bu videoda ufak da olsa hani neden sezaryen oldum, neler yaşadım sabahtan beri onları anlatmak istiyorum. Sabah söylemiştim zaten, suyum geldi. Ve hastaneye gidene kadar inanılmaz yani buraya geldiğimde pantolonum ıpıslaktı böyle paçalarıma kadar. Ve hiç durmadan böyle şarıl şarıl akıyordu ve karnım bayağı bir indi. Yani rahat nefes almaya başladım falan. Hafta sonu olduğu için kendi doktorum yoktu. Burada nöbetçi bir doktora muayene oldum. Açılmam var mı diye baktı. Ve sıfır açılma, hiç açılma yokmuş. Ve daha sonra kendi doktoruma ulaştık. Ve iki doktorun ortak kararıyla, çünkü suyum çok çok azalmıştı ve açıkçası suni sancı da almak bilmiyorum. Doktorlar tavsiye etmediler yani. Zaten suyun çok azaldı. Hani enfeksiyon kapma riski var. Bu bebeği almamız lazım diye bir karar verdiler. Benim de tabii ki yani bunu kabul etmek durumundaydım tabii ki bebeğimin sağlığı için. O yüzden sezaryana alındım. Spinal sanırım belden uyuşturmalı yani. Tam anestezi almadım. Her şeyi böyle hani kesilirken falan her şeyi hissettim. Ama kesinlikle acı hissetmedim. 45 dakika falan sürdü sanırım ameliyat. Ondan sonra evet, emzirmem lazım şimdi. Daha sonra işte odaya geldim. Kıvanç'ı getirdiler. Hemen emzirmeye başladım. Hemen emdi. Yani maşallah diyeyim. Bayağı şey. Bu arada 3700 doğdu. 51 santim. Yani doktorun ölçümüyle tam uydu. Çünkü salı günü kontrol etmiştim. 3,5-3600 çıkmıştı. Ve 5 gün sonra falan 3700 doğdu.
İyi yani genel sağlık durumu iyi çok şükür. Güzel emiyor. Ben iyiyim. Biraz tabii ki sancılarım var. Dikiş yerim acıyor. Şu anda ağrı kesici yaptılar herhalde, birazdan kesilir ama. İyiyim. Eve dönüyoruz. O kadar yağmur var ki.
<laughs>
Dandini dandini dastana, doneler giymiş bostana.
Biraz yavaş salla.
Böyle mi?
Hı hı. O kadar.
O anlamaz.
Ama o anlıyor bak şu an emziğini düşürüyor sen hızlı sallayınca.
Şu anda anlıyor mu?
Evet. Şu an iyi. Hani böyle o kadarcık.
Evet.
Acı kuru olan şey bağlamaya.
Hı, bu kadarcık böyle. Aynen. Sen ninni söyle ona.
Ninni.
Öyle küçük.